en kötü şey erkeklere güpe takmaları, saç uzatmaları, bıyık koymamaları, yani hani kara gibi giyinmeleri. Yani. İkincisi bir de kulağını kuyruğunu deldirmemeli. Erkek de değil. Erkek değil mi? Karı mı? Bak, Kadınlar mi? takıyorlar şimdi küpe yüzüğü erkek de takıyor ben anlamadım bunu. Eskiden aa eskiden bir saygı sevgi vardı. Hani eski erkek babamın zamanında erkek oğlum. Şimdi erkekler olmuş kadın. Kadınlar olmuş erkek. Yani bu öyle. Ah pisler ah onu hiç sorma sıkıraçıyorlar zık isimler de onu öyle tükürüyorlar ya mikloplar ona çok kızıyorum ben. Ha, bir de öyle derler bir de oh, diller pislikler bir de şey yaparlar ee, yani erkez değil gezinirler arabanın çöpü sigara içerler arabanın çöp dışarıda lan oraya atılır mı götür küllüğünü birine at değil mi kızım erkek kalmamış piyasada erkek yok sahip çık değil mi namusuna sahip çıkmak hani erkek mi kalmış öyle namusuna sahip çıkacak erkek nerede ben göremedim var mı bir tane varsa alnından öpeceğim be vallahi yok yani ha doğru kızım işte yok. Ha kısa aç. Ben bunlar evleneceğim diyor. Avrada açıyor, soyuyor, sobara çeviriyor. Ondan sonra dört gün bırakıyor. Böyle bir saçmalık var mı? Ben kabul etmiyorum böyle bir şey. evliliklerde de onca gittiler. Bugün böyle evleniyorlar, yarın boşanıyorlar. Bugün evleniyorlar, yarın boşanıyorlar. Ulan adam gibi çalış da bir çoluğa çocuğa bir sahip çık. Anladın değil mi oğlum? Kime, ne zaman çıkacak kız bu dediğiniz gibi? Ne anam kızım, vallaha kurban olayım. Eskiden böyle yoktu, eskiden saygı vardı bir erkeklerde falan bir güngül düzen vardı. Şimdi hiç yok. Maşallah erkekler olmuş birer avrat. Kadınlar olmuş birer herif. Şunlar gittiklerine bir bak işte ben yalan söylemiyorum da. Evet. Ya ben söylerim yalan söyleyemem ben. Erkek çalışıp dört dörtlük eskiden evine bakıyordu. Eskiden erkek kadınlarını temiz giydiriyorlardı. Şimdi erkekler avratları açıyor cılı cıplak. E bir de koluna girip gidiyor. Öyle ne hay çeresiz. Sen onu bir de akşam alıp koynuna yatacak. Utanmadan millete teşhir ediyorsun sen onu. Yalan mı kızım? Yani teşhir ediyor Yalan mı? Ha bunlar da erkek. Yani bu sor bunlar da aynısını yapacaklar işte. Efendim, Erkekse tabii. Sizi tanıyalım efendim. Ben Hazel Durgut ablam. Ben, ben yürük He Hazel ablam Yörük. Anladın mı? He. O düşüncelerin için çok teşekkür ederim. Yo, rica ederim. Allah ben sizin işinizi gücünüzü Herkes sarı mikrofonu herkes izlesin. Bu çocuklar efendi çocuk. Daha güzel çocuk. Bunlar tatlı çocuklar. Bunlar herkes izlesin. Ya vallahi ben sizi sevdim de ondan böyle arkanızdan gelin gelin dedim bu çocuk. Ha, göremezsiniz benim gibi eski insan kalmadı ki nerede göreceksiniz? ya şöyle arada bir tane çıkmışım işte. <laughs> tamam.